Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün Brawl Stars'a gelen yeni güncellemeye bakacağız. Evet, yeni ekranımız Kitim 47 rütbe olmuş. Böyle melek şeytanlarına karşı bir şey gelmiş. Şunları da hemen alalım. Bakayım karakterlerime. Kit 47, Mortis 38, 39, 31, 33. Ondan sonra bayağı yükselmiş arkadaşlar kupalar. Şuradan ne vermiş acaba? Bunun şeylerini vermiş arkadaşlar. Leopard Max'in de simgelerini vermiş. Dükkana ücretsiz bir şekilde bunları vermiş arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde alalım. Arkadaşlar, sizce mega kutudan kaç yazar? Mega kutu mu zombi kutu mu hiç anlayamadım zaten. İki tane vermiş oyun. Şuradan da şu kostümü alayım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Vampirimo'yu. Başka ne var? Şunu da alalım. O zaman arkadaşlar mega kutuyu hızlı bir şekilde açalım. Şuradan ilk ölü kutuymuş arkadaşlar ismi. O zaman 3, 2, 1. 9 yazdı arkadaşlar. 8'de ışıltı var. Bir tane aksesuar. Altın. Hep değişik şeyler geldi arkadaşlar. Bu ölü kutuyu da açalım. Bundan da 9 yazdı. Çok değişik simgeler verdi arkadaşlar. Altına bak. 17.000 altınımız oldu arkadaşlar. Şuradan da ben şu krediyi alacağım. Kurovu açmak için arkadaşlar. Son 400 kaldı. 61 elmas istiyor. Bakalım burada önümüzde şurada var bir tane. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.